Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere telefondan yüzde hesaplama işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar işlem oldukça kolay. Ben size nasıl yapıldığını göstereceğim. Ancak sizden videoya geçmeden önce kanala abone olmanızı rica ediyorum. Arkadaşlar mesela 200'ün %10'unu hesaplayalım. Bakın şimdi 200 yazıyoruz arkadaşlar. Eksiye basıyoruz. %10'unu hesaplayacağız ya. 10 yazıyoruz arkadaşlar. Yüzdeye basıyoruz. Yani ne demek bu? 200'den %10'unu çıkar demek. Eşittir dediğimizde %180. 200'ün %10'u kaç? 20. 20'yi direkt çıkartıyor arkadaşlar. Aynı şekilde bir örnek daha yapayım. Mesela %30'unu çıkart. Yani %30'unu hesaplayalım. 200 eksi 30. Yüzdeye bastım arkadaşlar. Bakın direkt 200'den %30'unu çıkardı. 200'ün %30'u 60 zaten. Direkt olarak çıkartıyor. Bunun uzun yolu şu şekilde arkadaşlar. 200 yazarsınız. Direkt olarak ilk şunu söyleyeyim. Direkt olarak hesaplamak istiyorsanız mesela 200'ün %30'u 200 çarpı 30 bölü 100 yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın 60. İlk verdiğim örnek 200 çarpı 10 bölü 100 yapıyorsunuz. 20. Ne yapıyor? 200'den 20'yi çıkarıyor. 180 yapıyordu. O da şöyleydi. Eksi 10 yüzdeye basıyorduk. 180 yapıyordu. Bu işlem bu kadardı arkadaşlar. Video sizler için faydalı olduysa kanala